Ediyoruz kıymetli sazendelerimize ve hanendemize aynı zamanda. Allah razı olsun. Allah seslerine kuvvet, bereket versin. Evet, kıymetli hocalarıma hemen hoş geldiniz diyelim ve sohbete şöyle bir ucundan besmeleyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hocam hoş geldiniz Fatih hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok sağ olun Bekir Bey. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz elhamdülillah. Süleyman Demirel Üniversitesi'nde öğretim üyesisiniz, profesör doktorsunuz.
Evet.
Oradan mı geliyorsunuz, Isparta'dan mı geliyorsunuz yoksa burada mı yaşıyorsunuz?
Isparta'dan geliyorum.
<clears throat> Sadece bizim için mi geldiniz buraya?
Evet.
Programa katılmak için mi? Ve hoş safa geldiniz o zaman. Biz de size çok güzel bir sofra hazırladık, iftar sofrası. İnşallah ezandan sonra.
İnşallah.
Karşılığı değil belki ama.
Estağfurullah. Gönüller bir. Onlar bahane inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hoş safa geldiniz.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Yasin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Antalya'da nasıl havalar?
Evet, Antalya biraz sıcak yani.
Sıcak değil mi Antalya ya?
Tabii buraya göre sıcak yani.
Evet. Siz de Antalya'dan kalktınız geldiniz.
Elhamdülillah. Evet, Antalya'dan, Akdeniz Üniversitesi'nden, cümlemizden.
Allah sizlerden razı olsun. Çok sağ olun. Az önce Rabbim söyletti dedim. Yardımcı doçent doktor. Ben doçent doktor dedim. Ama zaten de şu an hazırlanıyorsunuz doçentlik için.
İnşallah başvurumuzu yaptık inşallah.
Allah kendisinden razı olsun. Ben sizlerin de huzurunda teşekkür etmek istiyorum kendisine. Çok ciddi yoğun bir doçentlik neyi var?
Maratonun içerisinde.
Maratonun içerisinde en yoğun zamanlardaydı. Kırmadı geldi bizi. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Allah razı olsun.
Geçen sene öyle bir tanışmıştık. Bir ünsiyet olmuştu.
Evet, Kız Kulesi'nde bir program yapmıştık geçen sene.
Rabbim evet tamamına erdirdi hamdolsun.
Evet, Allah razı olsun.
İnşallah daha uzun yıllar sizleri ağırlarız.
İnşallah.
Şimdi kıymetli izleyenler, bugün gerçekten önemli bir şey konuşacağız. Zira Fatih Gültekin hocamız aynı zamanda hani akademisyenliğinin yanı sıra helal ve sağlıklı gıda platformu başkanlığı koordinatörlüğü yapıyorsunuz.
Koordinatörü.
Bir yerde daha var hatta şeyiniz, üyeliğiniz bildiğim kadarıyla.
Ayrıca TÜBA, Türkiye Bilimler Akademisi Gıda ve Beslenme Grubu üyesiyim. Orada da gıda ile ilgili çalışmaları aktif olarak katılıyorum.
Evet. Evet. Yani aslında mübarek Ramazan-ı Şerif'te tam konuşulacak mevzuları konuşacağımız iki kişi var bugün. İstişare ettik yayından önce, şuradan mı yürüsek, buradan mı yürüsek diye. En son şu üst başlık olarak, Cadde-i Kübra olarak şunu belirledik. Dedik ki beslenmenin şahsiyet üzerine etkisi var mıdır? Buradan başlar, ondan sonra zuhurata tabi oluruz değil mi? Ama yine de şu helal gıdaya bir çok kısa değinerek başlamak istiyorum. Helal gıda diye platformlar kuruluyor ve sosyal medyada sıkça paylaşılıyor kıymetli hocam. İşte mesela yıllardır böyle çok masumane tükete geldiğimiz, yediğimiz şeyi bir bakıyorsunuz biri çıkıyor, hop orada diyor şey var, domuz yağı var diyor ya da orada şöyle bir şey var ve çok da alakasız ürünlerde bir çikolata kremasından bile bir kavga çıkabiliyor. Gerçekten durum bu kadar vahim mi ülkemizde?
Bekir Bey şimdi, evet.
Ya da abartılıyor mu? Nedir durum?
Şimdi burası bir çoğunluğu Müslüman olan bir ülke.
Evet.
Yakın tarihlere gelinceye kadar ülkemizde helal gıda konusu konuşulmamış, ihtiyaç da hissedilmemiş. Zaten çünkü burası çoğunluğu Müslüman olan bir ülke olduğu için ne olacak? Hani yediğimiz içtiğimiz belli diye düşünülmüş. Ancak günümüz şartlarında şu anda hazır gıdalar çok Yaygın bir şekilde üretiliyor, tüketiliyor ve hazır gıdaların üretiminde kullanılan katkı maddelerinin de tamamına yakını yurt dışından geliyor.
Evet.
İşte bu katkı maddelerinin üretiminde helal olmayan maddeler kullanılabiliyor. Örneğin domuz yağından elde edilmiş bir emülgatör kullanılabiliyor. Bu emülgatör unlu mamullerden tutun şekerlemelere kadar
En masum şeyler de çıkıyor karşımıza.
yani şöyle, yani bu yağlardan elde edilen bir emülgatör diyelim ki onlarca ürüne katılabilir.
Yani
Eğer bu kullanılan, üretimde kullanılan yağ bir ayçiçek yağı ise, zeytinyağı ise, palm yağı ise bir sorun yok zaten. Ama helal olmayan bir yağdan elde ediliyse, örneğin bir domuz yağından elde edildiyse bu emülgatör, o zaman o üründe tüketilmesi uygun değil diyor fıkıhçı hocalarımız. Dolayısıyla burada işte sıkıntıya giriyoruz. Çünkü katkı maddeleri dışarıdan geliyor. Üretimde kullandıkları kaynaklar belli değil. Yani tüketiciler tarafından bilinmiyor. Üretiminde gene yaşanılan süreçler, prosesler nedir? Orada ne gibi bazı helal olmayan unsurlara karşı bir bulaş var mıdır? Onlar bilinmiyor. O yüzden bunlar bir soru işareti olarak önümüze geliyor ve hakikaten burada bir sorun var. Yani onu ben belirtmek istiyorum. Bu katkı maddelerinin kaynakları hakikaten net olarak bilinmiyorsa yaygın olarak tükettiğimiz ürünlerde helallik açısından bir sorun olabilir.
çok sıradan vatandaşların bu katkı maddeleriyle alakalı o bilgiye ulaşması mümkün müdür? Çünkü birkaç formülasyonla biz bunu çözebilir miyiz formülasyonla?
Anladım.
Yoksa hakikaten çok derinlemesine bir ilim sahibi mi olmamız lazım? Her defasında bakmayıp anlamamız mümkün mü?
Şimdi şöyle, katkı maddeleri ülkemizde 360, yaklaşık 360 tane katkı maddesi kullanılıyor. Ülkemizde ve Avrupa Birliği'nde bunların sayısı belli. Hepsinin kaynakları belli, nereden elde edildiği, hangi ürünlerde kullanıldığı, kaç gram, miligram kullanılacağı Türk Gıda Kodeksi'nde belli. Bunların bir kısmı bitkisel kaynaklardan elde ediliyor. Zaten işte yosundan elde ediliyor örneğin gibi. Bir kısmı sentetik olarak üretiliyor. Yani laboratuvar şartlarında A ve B maddesini birleştiriyorsunuz, elde ediyorsunuz. Bir grubu mikrobiyal kaynaklardan elde ediliyor. Yani mayalara, mikroorganizmalara bir maddeyi ürettiriyorsunuz. Sonra onun özütünü alıp kullanıyorsunuz. Bir grubu da hayvansal kaynaklardan elde ediliyor.
Yani biz bu normal tüketiciler bunu anlayabilir miyiz hocam?
Bunu anlamanız için birincisi öğrenme niyetinize almanız gerekiyor. İkincisi buna yönelik doğru eserleri ve kaynakları elde etmeniz gerekiyor.
O zaman şimdi anlaşıldı ki bu çok zor bir yöntem. Yani hırdavatçı Mehmet amca elinde bir listeyle bir şeyle gezemez alışveriş yaparken. Kaldı ki onda okunmayacak kadar küçük yazıyorlar.
Evet, evet.
Hemen şuraya getirelim o zaman konuyu kıymetli hocam. Malezya'da helal sertifikası vardı. Ürünlerin hepsinde bunu o kadar güzel şey yapmışlar ki, oturtmuşlar ki bir markete girdiğiniz zaman hiç içindekilere bakmadan Belli bir kurul artık bu kurumsallaşmış, helal yazıyor. Çok sevdiğiniz bir yiyeceğin markanın hemen yanında helaldir ya da değildir. O damgayı arıyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de biz bu helal bağlamdaki kurumsallaşmanın neresindeyiz?
Evet.
Böyle bir şey var mı? Yapılıyor mu böyle bir çalışma?
Ülkemizde var, yıllardan beri var. Artık gün geçtikçe daha da yaygınlaşıyor. Helal sertifikasyon sistemi var. Helal belgelendirme sistemleri var. Yalnız şu anda Türkiye'de helal kelimesi koruma altında değil. Yani isteyen herkes ürününe bir helal logosu yazabilir.
Ha kimse diyemiyor ki sen bunu nasıl helal yazdın? Gelip benim onayıma sundun mu da helal yazdın?
Ha.
Yok.
Öyle bir şey yok.
O zaman kurumsallaşmamış bu daha.
Kurumsallaşmamış durumda. Derse ki mesela ya ben Türkiye'de üretilmiş bütün ürünlerin helal olduğunu kabul ediyorum. O yüzden buraya helal damgası vurdum diyebilir bir üretici ve ona göre helal sertifikası verebilir. Tamamen neye bağlı olarak verdiğine bağlı.
Evet, evet.
Şimdi bununla ilgili yani mesela özel ve tüzel kurumlar var sertifika veren. Yani tek kaynağından, girdilerden başlayarak süreci işliyor, inceliyor, süreçleri satışına kadar bütün aşamaları değerlendirerek eğer gayri İslam'a aykırı bir unsur yoksa helaldir diye sertifikayı veriyor. Şimdi bununla ilgili TSE veriyor mesela, özel birçok dernek veriyor. Ancak bunların şeyi yok, akreditasyonları şu anda yok. İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı, İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı SİMİK diye bir kuruluş var.
Evet.
Standartlar ve Metroloji Enstitüsü. Şimdi bunlar şu anda başkanlığını Türkiye yürütüyor. Bir <clears throat> uluslararası düzeyde tüm İslam ülkelerinde geçerliliği olacak bir <clears throat> akreditasyon sistemi oluşturuyorlar. İnşallah bu çok uzamadan sonuçlanır. Eğer bu uzamadan sonuçlanırsa Türkiye'deki mesela şu anda onun üzerinde firma var sertifika veren, aktif olarak sertifika veren.
Keşke bir an evvel. Evet.
Bunlar bu kuruluş tarafından akredite edilecek. Akredite olanlar, ha bunlar gerçek ciddi firmalar. Yani standartları belli ve standartları İslami usullere uygun.
Tabii, tabii, tabii.
Firmanın da standartları akreditasyon kurallarına uygun şeklinde akredite olduğu zaman ülkemizde bu rayına girecek.
Abi.
Şu anda emekleme aşamasında gündeme geliyor, konuşuluyor.
Evet. Evet.
Zaman içerisinde bunlar daha güzel olacak ama şu anda helal sertifikası veriliyor.
İnşallah.
Akredite olmasa bile bunlar hiç yoktan iyidir diye ben düşünüyorum.
Amin. Peki Yasin Hocam, bir ilahiyatçı olarak size çok geliyordur da ben o adamı size bir önereyim. Ya kardeşim şimdi bu yani bir çikolatalı krema yani içinde de 10 milyonda bir oranında bir domuz yağı karıştırsanız biz kafir mi olacağız yani bunu yiyerek diye savunmaya geçen değil mi?
Evet.
İnsanlarımız da var. Ne olur biz onu yersek?
Şimdi tabii soruyu şöyle sorarsanız kafir mi oluruz, olmaz mıyız?
Ha.
Tabii
Günahkar mı oluruz? Ne olur sanki 1 milyonda bir?
kafir olmayız. O açık çünkü küfür bir irade işi.
Aynen öyle.
İradeyle karar veririz veya iradeyle iman ederiz veya iradeyle inkar ederiz.
Günahkar olur muyuz?
Tabii şimdi şu açık bir defa şunu ifade etmiş olalım. Kur'an'da veya Hazreti Peygamber'in sünnet-i seniyyesinde haramlığı konusunda artık hükmün gerçekleştiği maddeler, Eğer katkı maddesi olarak bu bir alkol olabilir, bu domuz yağı olabilir veya İslam'ın haram kıldığı herhangi bir şey, net haram kıldığı herhangi bir şey.
Evet. Net haram.
Zaten şunu ifade edelim, haram üzerinde ittifakın gerçekleştiği ve haram olmaması konusunda hiçbir şüphenin olmadığı kesin hüküm demektir.
Evet.
Eğer bir şüphe varsa mekruh olur, tahrimen mekruh veya tenzihen mekruh olur. Hüküm farklılaşır. Eğer haram kapsamına giren bir madde bir şekilde bir gıda maddesinin içerisine karıştırılmış ise ve yeme eylemiyle beraber o gıda maddesi bir şekilde vücuda intikal edecek ise kesinlikle o gıda maddesinin, o haram maddenin içine karıştığı gıda maddesi kesinlikle haram olur.
Tamam, bir şey soracağım. Tam burada bir virgül koyacağım.
Anlaşmış olalım burada. Evet.
Malatya'daki Hatice teyze televizyonla, bilimsel dergilerle iş yok. Evine gidiyor. Bir çikolata gördü, canı çekti. Bir çikolata yiyeyim, içim, midem ağrıyor vesaire dedi. Aldı. Hiç de haberi yok içinde böyle bir şeyin olduğundan ki en eğitimlerimiz bile çevirip bakmıyoruz, yedi. Hatice teyze de bundan sorumlu mu?
Şimdi şunu ifade edelim. Biraz önceki girdiğiniz konu çok önemli. Bu uzmanlık seviyesinde, hatta devlet kontrolünde tespit edilmesi gereken bir hadise.
Yani gerçekten öyle.
Elimizde bir liste yok, o listeyle takip edemeyiz. Dediğiniz gibi çok küçük mikroskobik harflerle yazıyorlar, özellikle belki okunmasın diye.
Belki de.
Mesela paraben maddesini ben biliyorum. Paraben maddesini bazı kremlerde özellikle farklı isimlerde yazıyorlar veya en kuytu noktasına yazıyorlar ki zararlı madde görülmesin diye.
Evet.
Şimdi burada hocamın ifade ettiği gibi bunun sistematik bir entegrasyonla devlet düzeyinde takip edilmesi gerekiyor. Mesela bir örnek vereyim. Bir ilaç, kullandığımız bir hap veya bir şurup. Bir müddet sonra tıbbi verilerle, geri dönütlerle insan vücuduna zararlı olduğu konusunda bir tespit yapılıyor.
Evet. Siz devam edin hocam. Ha. Evet.
Devlet sonra o ilaçları ya geri çekiyor ya da yan etkileri dolayısıyla tamamen kullanılmasını yasaklıyor. Bunu halkın, sıradan sizin, bizim tespit etmemiz ve buna karşı bir tedbir almamızın imkan ve ihtimali yok.
Evet.
Gıda maddeleri de böyle. Şekil değiştiriyor, vasıf değiştiriyor, farklı farklı maddeler farklı farklı gıda maddelerinin içerisinde kullanılıyor. Bunu halkın tam olarak tespit etmesi mümkün değil. Ancak hocamın ifade ettiği gibi bilmiyor, bir liste olabilir.
Bilmiyor çünkü halk.
Mesela bir liste vardır. Trans yağ diye mesela o tabiri o şekilde kullanır. Bilirsiniz ki onun içerisinde, o maddenin içerisinde o şey bilindiği zaman, hakikaten bilindiğinde kesinlikle bunun yenmesi haramdır ama bilinmiyor. Mesela birçok gıda maddesinde bu böyle.
Evet.
Biz helal diye alıyoruz, tüketiyoruz fakat içinde domuz yağının ya da işte bir miktar bazı çikolataların içerisinde likör olduğunu sonradan öğreniyoruz.
Evet.
Veya bir lokantaya gidiyoruz. Aslında yemek yiyoruz ama şarapla terbiye edildiğini etin sonra, tabii bunu da araştırmak vazifesi Müslümanın. Yani araştırmak gerekiyor ama malumatın olmadığı yerde mesuliyet biraz malumat olana kadar kalıyor yani.
Evet. Yani hakikaten o kadar sıkıntılı ki. Şimdi bundan şunu anlıyoruz.
Acilen bu helal gıdanın ya da o helal sertifikasının ülkemizde kurumsallaşması lazım. Yani acilen bunun yapılması gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü bilmiyoruz biz artık. Hani az önce hocamız ne dedi? Kimisi istediği zaman helal yazabiliyor ürünün üstüne. Ve biz teslim olmakla mükellef. Adam helal yazmış, tavuk satıyor mesela hocam. Biz gittik aldık, helal diye güvendik, yedik, mesul olmayız değil mi?
Evet.
Halbuki helal kesim değil yani.
Şimdi çok da tabii bunun arka planını, background'unu çok fazla araştırıp işi de vesveseye ve bir paranoyaya da dönüştürmememiz gerekiyor.
Ha.
Burada da ayrı bir problem başlar. Hakikaten yani belki şu hadis-i şerifi zikretmemiz gerekiyor. Nahnu nahkumu bizzavahir vallahu ya'lemu bis-serair buyuruyor Peygamber Efendimiz. Biz zahire göre hükmederiz. Batını, işin hakikatini Allah bilir. Deliller ve karinelerle konuşuruz biz. Yani adam diyorsa ki evet ben bunu helal bir şekilde kestim, önümüze de koymuşsa bu şekilde. Çünkü hayat öyle bir komplike hale geldi ki biz bu ayıklamayla bu yaşamın içerisinde tutunmamızın imkan ve ihtimali yok.
Evet.
Tabii ki araştırmamız gerekiyor ama deliller helal olduğunu gösterdiği halde bunun arkasına sarkıp bir dedektiflik pozisyonuna soyunduğumuz zaman hayat gerçekten işin içinden çıkılmaz halde alabiliyor.
Artık ne yiyeceksin, ne içeceksin? Yani içtiğin damacana sudan değil mi? Yediğin ekmeğe varana kadar, ağzına attığın herhangi bir şekere varana kadar en masum şeyler gibi düşündüğün şeylerden bakıyorsun sosyal medyada onda da şu var, bunda da var, bunda da var. Peki, şimdi buradan mülhem devam edelim ana konumuza. Beslenmenin şahsiyet üzerindeki etkisi dedik. Deniyor ki atıyorum mesela yıllardır konuşulur durur. Gerçeklik payı nedir bilmiyorum ama işte domuz eti yiyenler de kıskançlık hormonları ölür. Onlar etrafındakileri kıskanmaz. Şöyle şeyler, hasletler adamda belirir, şu olur bu olur. Beslenmenin gerçekten insan şahsiyeti üzerine etkisi var mıdır? Yoksa bu efsaneden ibaret midir?
Şimdi muhakkak ki var. Hatta şöyle ifade edebiliriz. Domuz yemenin veya herhangi bir hayvanın etini yemenin insan üzerinde bir etkisi var mıdır? Bunu belki bilimsel olarak veya tecrübelerle, deneylerle ispatlamak lazım, gözlemle ispatlamak lazım. Ama ilk kertede, ilk solukta şunu söyleyebiliriz. En genel anlamda, hocamla da biraz önce paylaştım onu. Yani et yiyen bir insanla et yemeyen insan arasında karakter farklılığının olduğu bilimsel olarak tespit edilmiş en başta.
Karakter farklılığı oldu.
Tabii mesela et yiyenlerin daha agresif, daha saldırgan ve sosyal yönden daha uyumsuz olduğu bilimsel olarak tespit edilmiş. Et yemeyenlerin veya aşırı derecede et yiyenlerin diyelim, burada et yemeye dair bir istifam ve yasak da koymuş gibi olmayalım.
Tek kelimeyle beni tarif ediyorsunuz şu anda hocam.
Evet.
Ben aşırı derecede et yiyen bir adamım. Yani hatta şöyle söyleyeyim, kötü örnek olmasam ben yeşil yemiyorum yani.
Evet.
Yani hiç tadına bakmadığım, mesela hiç tatmadığım ıspanak, taze fasulye, kabak, maydanoz, nane, Aklınıza ne geliyorsa işte karalahana, roka, hiçbirini ya.
Şimdi tabii bu hükümler de genel %90 etkilidir. O siz %10'un içerisindesinizdir.
Evet, ben kötü bir örneğim gerçekten ben.
Etki olmayan, evet. Şimdi mesela bizim tekke mutfağında bir kanaat var. Hatta ne derler? Derviş bağlı baş gerek, gözü dolu yaş gerek, koyundan yavaş gerek olamazsın.
Hiç gerek sen derviş olamazsın.
Hatta tekkede halvete alınan, eğitime alınan dervişlere bir müddet keçi eti yedirilmezmiş. Şöyle bir telakki var. Yani bu yerleşik bir kanaat. Tasavvuftaki tekke adabında, tekke mutfağının adabında bu bir kanaat. Çünkü hayvanın taşıdığı karakter aynı zamanda etle insanın karakterine de sirayet eder. Aslında insan ne yediğine benzer diye bir söz, bir cümle var. Burada genel olarak şunu ifade edebiliriz. Dinin, mesela şöyle diyelim, aslında vahiy geldiğinde insana varlık hakkında derli toplu bir görüşü ve külli bir alem sezgisini kazandırıyor. Ve insan Allah ilişkisini, insan insan ilişkisini ve insanın kendisiyle olan ilişkisini, insanın bütün alemle olan ilişkisini bütüncül bir şekilde insana özünden kavratıyor. Ve dinin ya da vahyin ya da Kur'an'ın hakkında hüküm serdettiği konuların en başında da beslenme geliyor. Yani niçin beslenme geliyor? Çünkü şöyle ifade edelim, Allah'ın insana lütfettiği en kıymetli nimet yaşam ve din. Dinsiz yaşam ve yaşamsız bir din söz konusu değil. Yaşamın da üzerine kaim olduğu, kendisiyle vücut bulduğu en önemli unsur beslenme. Şimdi mesela beslenmeyi tarif ederken derler ki, insanın yaşamını sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmek için ihtiyaç duyduğu gıda maddelerini temin etmesi. Burada insanın çok ciddi bir değişim ve çok ciddi bir eylemi, yaşamını devam ettirmek için ciddi bir eylemidir beslenme ve dinin bundan sarfı nazar etmesini düşünemeyiz. Din bununla ilgili hükümler serdetmiş. Çünkü şöyle ifade edelim. İnsan hayatının bir alanını, giyinme, beslenme, süslenme, ne bileyim cinsel hayat bunun içerisine girebilir. Din ele alırken insanın varoluşunun anlam ve amaçları çerçevesinde ele alıyor ve insan hayatında hiçbir unsuru insan yaşamının gereksiz bir cüzü, gereksiz bir parçası olarak görmüyor.
İşte burası da çok önemli zaten.
Çok önemli.
Evet.
Belki bu dinin kuşatıcı, muhit olma özelliğiyle yakından ilgili, din burayla ilgili hükümler serdediyor. Hatta şunu söyleyebiliriz. Mesela Kur'an çok ana bir tasnifle yenmesi helal olan ve yenmesi helal olmayan yiyecekler için iki kavram kullanıyor. Birincisi tayyibat dediğimiz temiz olanlar, diğeri de habais.
Temizler.
Habisi tek bir cümleyle tarif edelim. Habis dediğimiz şey insanın ruh ve beden sağlığına zarar veren ve insanın haysiyet ve keremiyle yakışmayan şeylerin genel adıdır.
İnsanın haysiyet ve keremiyle.
Yakışmayan şeylerin genel adıdır. Yani siz köpek eti yiyemezsiniz.
Yediğiniz hayvanın bir erdeminin olması gerekiyor. Hatta Hanefi mezhebinde bazı deniz mahsullerinin sadece çirkin görülmesi ve insanın tabiatıyla bağdaştırılamaması sebebiyle haram kılınmasına dair bir ilke vardır Hanefi mezhebinde.
Allah Allah. Sadece çirkin görünüyor diye yani.
Tabii yani mesela işte ahtapot için ya da işte köpek balığı için bazı hükümler vardır bununla ilgili veya midye için veya ıstakoz için. Hanefi mezhebi, yani bunu bir genel yaklaşım biçimi olarak ifade ediyorum. Şu habais kavramıyla tayyibat kavramı en genel anlamda neyin yenilebileceği, neyin yenilemeyeceği konusunda bir çizgi belirliyor Kur'an'da. Sonra mesela aldınız bir maddeyi, temiz, tamam, et çok güzel, tamam. İslam buna manevi bir kirlilik ya da temizlikle isnat ediyor, atfediyor. Örnek vereyim. Kur'an'da bir kural var. Ve me uhille li gayrillâhi bih. Allah'ın dışında birisi için kesilen koyun kesildi. Allah'ın dışında birisine isnat ederek, puta adanarak kesildi. İslam diyor ki sen bunun etinden yiyemezsin.
Bu murdardır diyor.
Bu murdardır ve necistir. Ya da kendi kendisine öldü, bu leştir ve bu necistir ve bu yenmez. Ya da mesela üçüncü hakların, üçüncü şahısların hakkını gasp ederek, çalarak, yan keserek,
Dolandırıcılık yapar.
dolandırıcılıkla elde edilen gıda maddelerinin de yenmesini İslam aynı şekilde haram kılıyor. Yani burada din genel bağlamda öyle bir perspektif getiriyor ki yenilen maddelerin maddi temizliğinin yanında aynı zamanda manevi yönden de temiz olmasına bir vurgu yapıyor. Bu çok önemli bir husustur yani.
Çok, gerçekten çok önemli bir şey. Hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı? Buraya kadar getirdiğimiz noktada.
Evet.
Gerçekten bu denli etkili midir? Yediklerimiz, içtiklerimiz insan karakteri üstünde şahsiyet.
Şimdi tabii şahsiyet çok kompleks bir şey. Yani bunda şimdi genetik tarafı var.
Evet. Evet.
Mutlaka genetik etkiliyor bizim şahsiyetimizi.
Aktarılıyor çünkü nesillere.
Kesinlikle, kesin. Çocuklarımıza görüyoruz yani aynı anadan babadan oluyor.
Evet.
Kendimizi biliyoruz. Birincisi genetik. İkincisi bu çevresel faktörler dediğimiz bunlar geniş. Ya bunlar yetiştiği aile, yetiştiği çevre, aldığı eğitim, bunların hepsi etkiliyor şahsiyet oluşmasını. Gıda da bunlardan bir tanesi. Yani gıda da şahsiyeti bir miktar etkiler. Ancak bunun nasıl etkilediği, hangi gıdanın nasıl yaptığı ile ilgili net şeyler söylemek zor.
Evet.
Bununla ilgili ben bayağı literatür taraması yaptım bir konferans için. Birkaç nokta sadece buldum. Şimdi bazı vitamin ve minerallerin eksik olması insanların davranışını etkiliyor. Mesela hapishanede çalışan insan, hapishanede yatan mahkumlar üzerine çalışmalar yapılmış. Vitamin ve mineralleri eksik verildiği zaman onların suça eğiliminin arttığı gözlenmiş.
Allah Allah.
Mesela yine Geçmiş savaşlardan bir tanesinin döneminde bir ülkeye abluka altına alınıyor ve oraya gıda girişi yasaklanıyor. Ve o dönem hamile olan kişilerin çocukları hakikaten onlarda ciddi bir beslenme yetersizliği görülüyor. Ve o çocuklar doğduktan sonra ömür boyu takip ediliyor ve anne karnındayken hakikaten bu besin eksikliğine maruz kalanların erişkin hayatta suça daha çok eğilimli oldukları tespit ediliyor.
Allah Allah. Hocam şöyle yapalım mı? Çok güzel bir yerdeyiz. Hocam tam buna dair yaptığı o literatürü taramış. Oradan aldığı örnekleri ard arda aktarıyor ama kısa bir reklamımız var. Kalanını inşallah reklamdan sonra dinlemeye devam edeceğiz Fatih hocamızdan.